Aradığınız kertenkeleye şu anda ulaşılamıyor. Ne oldu lan? Sen aşık mı oldun?
Ne aşığı lan? Hemen öyle ne yalan yanlış teşhis koyuyorsun.
Ne teşhisi oğlum, ben malımı biliyorum. Göz bebeklerinden okudum. Göz bebeklerinden. Aşık! Kim bu kız?
Ekrem Bey'in torunu.
Ha, Ekrem Bey kim?
Bu evin sahibi.
Ha, reis.
Tamam Şevket tamam. Yeter abi. Bak bu akşam burada kalırsın. Ama yarın sabah pılını pırtını toplar ikiler gidersin abi, tamam mı?
Tamam tamam.
Zaten oğlum ben de pasaport halledene kadar buradayım. Hallettim mi vıntıra toperelle gidiyorum yani buralardan. Bir de bana böyle kardeşim birader falan deme bari. Hocam de.
Tamam hocam, sen rahat ol. Şöyle bir ortamı tanıyalım bakalım.
Tamam hadi yürü. Sen ortamı nereye tanıyacaksın acaba? Yürü ben sana ortam tanıtırım içeride.
Bir gezseydik be kardeşim.
Abiciğim çok.
Çok güzel yermiş oğlum. Burası bırakılıp yurt dışına gidilir mi ya?
Şevket bak evin içine giriyorsun çıkmıyorsun dışarı. Hadi.
Tamam kardeşim. Ayıp ediyorsun.
Kapat. Kapat. Ha Hicabi burada mısın sen hala?
Hocam camiye beraber giderdik diye bekledim. Laflaya laflaya gideriz yolda.
Ya laflaya laflaya gideriz Hicabi gel hadi yürü.
Hocam şimdi birkaç soru daha sor.
Soru yok Hicabi kafam doldu. Arkadaş çok soru sordu bana çünkü içeride yürü.